Sayın Başkan, değerli katılımcılar, öncelikle Maden Mühendisleri Odası İstanbul Şubesi ve şahsım adına hepinizi selamlıyorum. Sevgili hocamı, Fatih Hocam'ın bıraktığı yerden ben almak niyetindeyim. Hocam insanda bıraktı her şeyi. E biz de insandan başlayacağız, devam edeceğiz. Dinlerin, ideolojilerin temelinde insan yatar. Ortak tek bir nokta bu. Bütün dinler ve ideolojiler insanı korumak içindir, yüceltmek içindir. Kutsanmıştır insan. Bu kutsanmışın canını korumak, bunun için çalışmak, kutsanmışa hizmet etmek kadar tatlı bir işimiz var. Bizim merkezimizde insan var, yani sevdamız insan. E bu kadar sevdalının olduğu yerde iş kazalarının olmasını ben aklım almıyor zaten. E insanı korumaya nereden başlayacağız? Sistem getirmiş, bunu koymuş. Adı risk değerlendirmesi diyor. Bugün onu konuşacağız. Öze, özet olarak konuşacağız. Madenciliğe has konuyla konuşacağız biraz. Bir yol haritası var önümüzde mevzuat açısından. Önce seksen dokuza üç yüz doksan bir sayılı sözleşme, çerçeve sözleşmesi, konsey sözleşmesi yayınlandı. Mevzuatın bundan etkilendiği ilk belge iki bin üçte yürürlüğe giren İş Kanunu dört bin sekiz yüz elli yedi ve bu kanun yürürlüğe girmeden bir gün önce resmi gazetede yayınlanan İş Sağlığı Güvenliği Yönetmeliği. Yönetmeliğin başlangıç ve bitiş kelimelerini atarsanız, bölümlerini atarsanız karşınıza doğrudan seksen dokuza üç yüz doksan bir çıkıyor. Sonra iki bin altıda uygunsuzluk nedeniyle, hukuki uygunsuzluk nedeniyle yönetmeliğin yürütmesi durduruldu. Bir boşluk oluştu. O boşluk değişik şekillerde doldurulmaya çalışıldı. iki bin on ikiye geldik. Yine seksen dokuza üç yüz doksan birin birebir kopyası İş Sağlığı Güvenliği Kanunu altı bin üç yüz otuz bir yayınlandı. Yani iki bin üçten bugüne kadar değişen bir şey yok. altı bin üç yüz otuz biri tanıtma toplantılarından gelen işverenlere sordum. Ne oldu dedim. Ne öğrendiniz? Şef dedi, cezalar beş misli artmış dedi. Akılda kalan başka hiçbir şey yok. Demek ki biz bir şeyler anlatamadık. Veya o kadar propaganda yapıldı, yapıldı, yapıldı ki bir tane peri kızı gelecek, değneğe vuracak, her şey düzelecek, iş kazaları, meslek hastalıkları bitecek. E bu kadar beyin yıkamaya, insanları mankurtlaştırmaya ne ihtiyacımız var bizim? Ama mankurt olmayacağız. Bu sevda bizde olduğu sürece mankurtlaşmak yasak.
Bizim iş sağlığı güvenliği sistemimiz iki temel ayak üstüne oturuyor. Bir tanesi çoğulcu yaklaşım, adına iş yeri demokrasisi dedikleri katılanların görüşlerini bildirdikleri, katkı koydukları, özellikle iş sağlığı ve güvenliği ile ilgili konularda çözüm arayışında herkesin fikrini ifade ettiği bir durum. Bunun dört bin sekiz yüz elli yedi sayılı yasadaki işte göstergeleri İş Sağlığı Güvenliği Kurulu, işçi temsilcisi, sağlık güvenlik işçi temsilcisi. altı bin üç yüz otuz birde yine aynı şekilde devam ediyor ama adı çalışan temsilcisine döndü. Bununla ilgili yine başka bir gösterge, dört bin sekiz yüz elli yedi sayılı yasada sadece yönetmelikler kapsamında yer alan çalışanların bilgilendirmesi, görüşünün alınması, katılımın sağlanması gibi konular altı bin üç yüz otuz birde biraz daha önemsenir hale geldi çoğulcu yaklaşım açısından kanunun içinde ayrıntılı olarak yer aldı. Sonra ikincisi koruyucu önleyici olma. İş kazası olmadan olabilirliğini görme. Meslek hastalığı oluşmadan oluşabilirliğini görme. Bunun adı risk değerlendirmesi. E biz de bunu konuşacağız. E konuşmanın içinde hocam, diğerleri, arkadaşların hepsi ve bundan sonra sürecek bütün konuşmalarda risk değerlendirmesi her zaman önümüzde olacak. Sistem bunun üstüne kurulu. İş Sağlığı Güvenliği Kanunu'nda nerede yer alıyor? dört bin sekiz yüz elli yedide, iki bin üç orijinalinde yok. iki bin sekizde bir değişiklik yapıldı. Risk değerlendirmesi isim olarak girdi. Ama yönetmeliklerin kapsamında bazen doğrudan doğruya, bazen tarif ederek risk değerlendirmesi yapılması gerektiğine karar verdiler. Öyle bir mevzuat var. altı bin üç yüz otuz birde ise sistem risk değerlendirmesiyle başlıyor, risk değerlendirmesiyle bitiyor. İşveren yükümlülüğü. Dördüncü madde. İşveren risk değerlendirmesi yapar, yaptırır. Altıncı maddede eğer sen bunu biliyorsan işveren kendin yap, bilmiyorsan profesyonelleri getir. Onuncu maddede hakeza risk değerlendirmesini somut şekilde nelere dikkat edileceğini söyleyerek bir daha vurgulamış. Diğer konularda işte diğer maddelerde işte sekiz on tane daha yerde var. İşte çalışanların, çalışan temsilcilerin, destek elemanlarının burada bilgilendirmesi, bilgilendirilmesi şeklinde geçen bir sürü bir sürü bir sürü maddeler yer alıyor. Ve bunun sonrasında yirmi dokuz Aralık iki bin on iki tarihinde risk değerlendirmesi, iş sağlığı ve güvenliğinde risk değerlendirmesi yönetmeliği yayınlandı. Sistem çok önemseniyor risk değerlendirmesi. İş güvenliği uzmanlığı programlarında C sertifikada toplam eğitim süresinin yüz seksen saatin yüzde onu, on sekiz saat. Örgün eğitimin altıda biri on beş saat risk değerlendirmesine ayrılmış. Bunun kadar ayrılan başka süre göremezsiniz. Ancak bunu neden biraz sıkıntılara düşer gibi bir halimiz var. Geçenlerde İş Sağlığı Güvenliği Genel Müdürlüğü'nün sitesinde bir açıklama yayınlandı, risk değerlendirmesi. Sanki her şeyi ilk defa icat ediliyormuş gibi. iki bin üçten beri risk değerlendirmesi yapma mecburiyetimiz var. altı bin üç yüz otuz bir ile gelmedi ki bu. İşverenlerin risk değerlendirmesi yapabilmeleri için kendileri risk değerlendirmesi yapabilmeleri için kontrol listelerinin oluşturulduğu ve kısa zamanda paylaşılacağı söylendi, yazıldı. Ve onun ilk iki tanesi hemen geldi. İşte yazı bu. Ve onun peşinden bir tanesi apartmanlarda risk değerlendirmesi rehberi, kuaförlerde risk değerlendirmesi rehberi. Kontrol listeleri, risk değerlendirme tekniği. Bir sürü bir sürü bir sürü risk değerlendirme tekniği var. Onlardan bir tanesi kontrol listeleri. Ancak kontrol listelerinin farkındalık oluşturacak şekilde düzenlenmesi lazım. Bunun ehemmiyetine eğer dikkat etmezsek farkındalık oluşturmayacak bir yapı varsa sıkıntı. Sorduğunuz soruya göre aldığınız cevap olayı değişik mecralara sürükleyebilir. İşte şurada yayınlanan apartmanlarda risk değerlendirmesi. Korkuluklar yeteri kadar yüksek mi veya gibi bir şeyler. Evet deseniz hepsi yüksek olacak. Hayır deseniz hepsi kötü olacak. E bunun arasında yok mu? Bazıları uygun, bazıları değil. Her şey siyah beyaz mıdır? Evet, hayır mıdır? Arada başka bir şey yok mu? İlla da gülmenin ya da somurtmanın bir gereği mi var? Ben bundan bir farkındalık oluşmuyor bana. Hangisine evet diyeceğim? Ve biz kendi konumuza dönelim. Risk değerlendirmesi basit olmalı. Da basit olmalı. Diyecek başka bir şey kalmadı. Sonra anlaşılabilir olmalı. Anlatılabilir olmalı. Algılanabilir olmalı. Çok yaygın kullanılan bir yöntem var. beş çarpı beş matris yöntemi. İyi yaparım. Arkadaşlarım çok takdir ederler beni. Yalnız bir endişe şeyim var, sıkıntım var. Bu beş çarpı beşi ben bir türlü anlayamadım nasıl bir şey olduğunu.
Çok iyi anlatıyorum ama. Ama ben anlayamadım. Acaba iki katsayı mı versem, üç katsayı mı versem? Neye göre vereceğiz? E hocam söyledi sıkıntımı. Dedi ki ya işte istatistik yok. Olasılık hesabı yapacağım da yok. Ondan sonra o andaki psikolojik yapıma göre, yanımdakilere konuşma tarzıma göre dört olsun diyorum. İtiraz ediyorlar, üç diyorlar. Ne demek? Hocadan daha mı iyi bileceksiniz? Onun için ben anlayamadım bunu, nasıl bir şey olduğunu. Ve bu çerçeve içinde risk değerlendirmesi yapmalıyız. Çoğulcu yaklaşımın ve koruyucu önleyici olmanın en önemli göstergesi risk değerlendirmesi. Yaparken risk değerlendirmesi çalışmasında tarafların tamamını bulundurmak durumundasınız. Koruyucu önleyici olmak zaten yapısının icabı. Onun için bu çerçevede insanlara risk değerlendirmesiyle ilgili bir soru sorduğunuzda, söyle bakayım birden beşe kadar ihtimal ne olabilir? Ama cevap alamadım ben. E şimdi burada başka bir şeyden bahsedeceğiz biz. üç T. üç T son iki seneden beri İş Sağlığı Güvenliği Genel Müdürlüğü Finlandiyalarla ortak çözüm ortaklığı yapıyorlar. Bu çerçevede bir çalışmalar falan yaptılar ülkemizde. İki sene önce maden, inşaat ve metal sektörlerinde bir kampanya şeklinde risk değerlendirmesi ve bilinçlendirme eğitimler yaptılar. İş güvenliği uzmanları, iş yeri hekimleri falan katıldı. İçinizde katılan arkadaşlar da vardır. Orada söylenen tek bir şey vardı. üç T. Geldikleri nokta zaten onun göstergesi. üç T ama ne üç T? İşte biraz ona bakalım. Sonra mermere gireceğiz. İşte plaka falan üreteceğiz. Sondaj yapacağız. üç T bu. Karşınızda duruyor. Yaralanma hastalıkların potansiyel şiddeti. Hafif, ciddi, çok ciddi. Kontrol düzeyi. Kontrol yeterli, iyileştirmeye ihtiyaç var veya kayda değer iyileştirme gerekli. Hemen biz bunu gördüğümüz zaman beş çarpı beşten esinlenerek üç çarpı üç diyoruz buna. Yap, bunu yapıyoruz. Ama bu üç çarpı üçe geldiğimiz zaman hemen şöyle bir matris oluşturuyoruz. bir iki üç, bir iki üç, birden dokuza kadar gidiyor. beş çarpı beşte yirmi beşe kadar gidiyordu. Ama burada bir çarpma işlemi var. Olay bunların bileşkesi, bileşimi. Burada doğrusal bir yapı var, kırk beş dereceyle giden. O açıyla giden bir yapı var ama yetersiz kontrolla hafif şiddetteki bir kazanın, ihtimalin bileşkesi doğrusal değildir. Daha çok bunlar logaritmik bir yapı gösterir.
Bunu tenkit ederek başka bir tarafına giriyorum. üç çarpı üçü gördüm. E bizim hayatımız üçlemeler üstüne kurulu. E bir şey alacağız. İyi deriz. Kötü deriz. Eh idare eder deriz. E, güzel deriz. Çirkin deriz. Eh idare eder deriz. Bir üçlemeler zincirinde. Kule vinç operatörünü sordum. İş nasıl gidiyor dedim. İdare eder şef dedi. Hemen götürdüm. Buraya göre ikiyi bastım oraya. İyi deseydi Mercedes, şef deseydi bir diyecektim. Berbat, öldük bittik zaten. Ben olmasam bu kuleyi kimse çalıştıramaz deseydi ki diyor. O zaman üçü yazacaktım. Bir üçlemeleri getirip buraya yansıtmak. Böyle girince hani basit, anlaşılabilir, algılanabilir, anlatılabilir. Onu ben anlattım. O da tabii o kendisine göre algıladı, cevap verdi. Vallahi ben bir iki üçe bakarım. Ama niye bir iki üç koyuyoruz? Onu da anlamıyorum ki ben. Ne olur yani? Olumluysa bir koyalım. Olumsuzsa eksi bir koyalım. E arada bir şeyse, halledilecek bir şeyse sıfır koyalım. Güzel, çirkin, eh idare eder diyelim. Öyle gidelim. Veya ben bunlarla bir şey anlamıyorum. Mesele farkındalık oluşturmak. Farkındalığı oluşturmanın yollarından bir tanesi illa çarpı, bölü, eksi, işte bir, iki, üç, on beş koymamız da gerekmiyor çok. Renk koyalım. Tarif etmeye gerek var mı efendim? Sarı, kırmızı, yeşil. Lacivert kapsam dışı. İlla da bir rakam koymamıza gerek var mı? İşte farkındalık size. Bütün sistemi üç tane, taş çatısını dört tane renk üstüne kuruyoruz. Çok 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 renk korup insanların kafasını e, bulandırmanın bir gereği de yok. Geri dönüş alıyorsunuz. Ne dedim bunlar? Renkler. Bu kırmızı çok kötü şef dedi. Tamam. Anladık. Karşılıklı birbirimizi anladık. Ben risk değerlendirmesi yapacağım. Risk değerlendirmesinin sonuçlarını onu bilgilendireceğim. Senin katsayın yirmi. yirmi ne oluyor? Yok. Anlama yok. Ama ne düşünüyorsun bu konuda? Hangi renk? Hangi renge gelmiş? Kırmızı. Çok kötüyüz demek ki. Öyle. E ne kadar kötüyüz? O farklı bir şey. İşte bu bu bileşim logaritmiktir dedik. Bu ona geldi. Biraz benim üç T yapalım, işte arkadaşlarla hep bunu iş yerlerinde uygulayalım derken şu logaritmik yapıyı kısmen burada görüyoruz. E insanlarla konuşabildik biz bunu. İlla yukarılarına bir iki üç yazmamız da gerekmedi.
Anlatılabilir, anlaşılabilir şekle geldi. Ve onun açıklaması burada. Burada işte sıfırda risk önemsiz demiş. beş çarpı beşte veya başka şeyde aa, öyle bir şey yoktur. Sıfır diye bir şey yok. Sıfır kavramı yok. Burada sıfırı icat etmişler. Olan bu. Şiddet ölçeği hafif. Hafif yaralanma ve rahatsızlık en fazla üç gün. Eğer altını dolduruyorsanız, somut hale getiriyorsanız nümerik bir değer atamanız gerekiyor ya. Boş kalmamalı. Sonra otuz güne kadarsa orta şiddetli, son derece şiddetliyse adı ölüm oluyor veyahut da sürekli iş görmezlik oluyor. Ve önlem. Her şey uygun, mevzuata uygun. E ona kontrol yeterlidir, sorun belirmemiştir. İyileştirmeye bir miktar ihtiyaç var. Sorunlar belirmiş, yeni yeni çıkmaya başladı. Çok kötü durumdayız. E, üçüncüsü de o oldu. E, açıklaması bu. Ve üç de modüller üstüne çalışıyor. Modül denilirken
Cengiz Bey, size de hatırlatayım.
hakkımı yedirmem, arkadaşlar yedi benim hakkımı.
Saatinize bakarsanız.
Tamam.
Evet.
Üç de modüller üstüne çalışıyor. Modül dediği şey aslında tehlike listeleri veya bir açıdan bakıldığında kontrol listeleri. Hani biraz önce bahsetmiştim ya, kuaförlerle ve apartmanlarla ilgili kontrol listesi, işte bunun yansıması. Ama biraz eksik yansıtılmış. Ona biraz dikkat etmekte fayda var. İşte burada modüller veriyor. Temel modüller. İşte beş tane temel modül, tehlike sınıfları veya işte kontrol listesinin ayrıntısı ve on tane de iş yerinin durumuna bağlı olarak tercih edilebilecek hazır kontrol listeleri var. Bunlara bakacağız. İşte üstüne uygunsuzluk yazacağız. Şudur budur gibilerden. O abaktan faydalanarak. Şöyle alt modüller var. Alt modüllerle her şeyi hazırlamış. Hazırlamış getiriyor. Sadece sahaya çıkıp işaretlemek var. Başka yapacak hiçbir şey yok. Ve bu modüller sonucunda hangi modülle ilgili kaç katsayılı kaç tane uygunsuzluk yakalamış? Kazalara yönelik tehlikelerde üç katsayılı o abakta olan. Sonra dört katsayılı bir tane modül yakalamış. Bunun olumsuzluk toplamı on. Güvenlik katsayısı ise yetmiş beş. Bunun tamamı için yapıldığında işte altmış sekiz buçuk gibi bir rakam çıkmış örnek olarak. Şimdi bunu hızlıca geçiyorum ben. Biz ne yaptık?
Bunu nasıl uyguladık? Birebir mi uyguladık? Bizim bakışımız sistemin modül mantığı aynı. O matrisi kullanıyoruz, o üçlemeyi kullanıyoruz. Ancak tehlike sınıfları değil. Bizim biraz daha işimize yarar şekilde iş yeri bölümlerini parti parti değerlendirdik. Parça parça hale getirdik. İşte sorarken bu katı komple değerlendirmeme gerek yok. Bu salonu değerlendiriyorum. Alttaki salonu ayrı değerlendiriyorum. Ufalttık biraz. Daha kullanılabilir halde arkadaşlarımızla bunu uyguladık. İşte blok mermer üretimini bu açıdan değerlendirdik. Buradaki veriler esas alınarak değerlendirdik. Buradaki temel mantalite esas alınarak değerlendirdik. Plaka üretimi gibi konularda uzun uzun bunları konuşmaya gerek yok. Bölümler itibarıyla. Ve blok mermer üretiminde şu şekilde biz hatalar görmüşüz, uygunsuzluklar görmüşüz. İşte tel kesme makinesinin konumlandırması gibi biraz sektöre yönelik bir deyim. Bu şekilde çalışmalardan sonra biraz önceki listenin benzerini, o tehlike sınıflarına göreydi. Burada iş yerinin bölümlerine göre bir sınıflandırma. Biz bunu daha rahat kullanıyoruz. E bunda hesapladık, yüzde altmış yedi çıkmış güvenlik. E nedir yüzde altmış yedi? İyi kötü diyebilecek kimse var mı? Ama hemen burada altmış yedi dediğimiz zaman yüzlük sisteme ya da onluk sisteme gidiyoruz. İdare eder, geçer. beş dediğin zaman geçiyor. Hep şimdiye kadar ona alıştık biz. Ama ya ben barajı seksen tuttuysam ne olacak? Döküldük. Onun için burada bir problem, bu altmış yedinin ne olduğunu izah edebilme meselesi var. Ama genel bir espri olarak hemen yansıyor. Son kısım, uygunsuzluk izleme. Uygunsuzlukları biraz önceki o apartman şeyinden önceki renklendirmede falan gösterdiğim gibi yine üç tane dört tane renk üstüne kurduk. Apartman için koydum komple yukarıdan aşağı kontrol listesi. Ne kadar varsa. İlla o tehlikelerin hepsinin bir apartmanda olacak diye bir şey yok. Yoksa lacivert. Ha ben renkten anlamam, bana rakam falan yaz, işaret koy falan derse sıfır. Evet var tamamsa yeşil. Hayır, hiçbir tane bile uygun bir şey yoksa kırmızı, bir tane bile uygunsuzluk varsa sarı. Bir farkındalık artırmak bakımından biz uygun gördük bunu. Biz böyle çalışıyoruz bunda şimdi. Buna doğru gidiyoruz. Oturtmaya çalışıyoruz. Bütün sistem dört tane renk üstüne. Hiç kimseye izah etmeye gerek yok. Herkes biliyor.
Ve işte bir tane örneği onun. Burada da örnek olarak koydum. Sahayı yansıtmadım buraya. Burada da örnek koydum. Şuraya bakınca üç aylık sistemin gelişmesini görebiliyorsunuz. Peş peşe. Bir koysaydım, iki koysaydım veya üç koysaydım, çarpı eksi bölü koysaydım farkındalık bu kadar oluşmuyordu. Eğer çarpı koyun falan diyorsanız böyle. Şunun farkındalığıyla şunun farkındalığı aynı değil. Bu biraz daha farkındalık oluşturuyor. Kim? Çalışanlar arasında, kim? İşverenler arasında. Efendim dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.